Kılıçdaroğlu ifadeye çağrıldı.
Geri adım atarsam namerdim. Hodri meydan.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, şaibeli CHP kurultayı soruşturması kapsamında partinin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu "mağdur" sıfatıyla ifadeye çağırdı. İBB'deki yolsuzluk soruşturmasının yankıları sürerken bir yandan da partideki çekişme hesaplaşmaya dönüştü. CHP'nin 4-5 Kasım 2023 tarihlerinde gerçekleştirdiği 38. Olağan Kurultayı mahkemelik olmuştu. Eski Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş ve bazı delegeler, CHP'nin kurultayın iptali için ayrı ayrı hukuk mahkemelerinde dava açmıştı.
Tek bir CHP'liyi saray yargısına teslim etmeyeceğiz. Ne beni ne de diğer yol arkadaşlarımızı harcatmayacağız.
Basın Suçları Soruşturma Bürosu tarafından yürütülen soruşturmada bugüne kadar aralarında yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan ve İBB Başkanlığı görevinden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu'nun da bulunduğu 90 şüphelinin ifadesi alınmış, 36 kişi ise tanık olarak ifade vermişti.
Son nefesime kadar bu halk için mücadele etmekten geri adım atarsam namerdim.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, şaibeli CHP kurultayı soruşturması kapsamında partinin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu "mağdur" sıfatıyla ifadeye çağırdı.
Tek bir CHP'liyi saray yargısına teslim etmeyeceğiz. Ne beni ne de diğer yol arkadaşlarımızı harcatmayacağız. Dün de, bugün de, yarın da son nefesime kadar bu halk için mücadele etmekten geri adım atarsam namerdim. Hodri meydan.